Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Rocket League'de oluşan sabit FPS, sabit böyle 60-74 FPS'lere takılma sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Oyunumuzu açtık arkadaşlar ve buradan sol taraftan ayarlar kısmına geliyoruz. Ve sağ tarafta görüntü sekmesi var. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra sol alt tarafta bakın saniye başına kare diyor. Yani FPS. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sizde bu 74 olarak böyle varsayılan zaten 74. 60'ta da kalabilir. Büyük ihtimalle 60'tadır zaten. Bunu geliyorsunuz buradan uncapped yapıyorsunuz ve sorunuz çözülüyor. Artık size bir FPS sınırı uygulamayacak. Sınırsız bir FPS alacaksınız. 250'lerde 300'lerde ben mesela şu anda 250 civarı bir FPS alıyorum. Sorunuz çözüldüyse kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.